Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Güzeller güzeli sevilen dizi oyuncumuz olan Birce Akalay'dan yeni fotolar geldi. Birce Akalay hayranlarıyla yeni görüntülerini paylaştı. Ben de görür görmez bu görüntüleri video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.